Et tu Brute. Efsaneye göre Julius Caesar'ın son sözleri. Türkçe'ye sen de mi Brutus olarak çevrilebilir. Sezar, Senato'da içlerinde Marcus Junius Brutus'un da bulunduğu bir grup senatör tarafından hançerlenerek öldürüldü. Rivayete göre başlangıçta Sezar saldırganlara karşı koymaya çalıştı ama oğlundan yakın bildiği Brutus'u da saldırganlar arasında görünce karşı koymayı bıraktı ve kaderine razı oldu. Gerçekte ise Sezar'ın bu sözleri söylediğine dair hiçbir kanıt yok. Meşhur Roma tarihçisi Suetonius onun ölürken sessiz kaldığını aktarır. Başka kaynaklarsa Yunanca Kai Süteknon yani sen de mi oğlum dediğini aktarır. Yine de Shakespeare'in meşhur Julius Caesar oyunundaki Et tu Brute yani sen de mi Brutus tarihin en meşhur